Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pes 2021 mobilde online maçla karşınızdayım. 1359 puanla rakip geldi. Ona da şimdiden başarılar diliyoruz. Bugün arkadaşlar farklı bir challenge'la karşınızdayım. Bugün challenge değil aslında pek ama Gomis'le oynayacağız arkadaşlar. Bende vardı zaten. Fullledim koydum. Biliyorsunuz Galatasaray'da çok kötü bir sezon geçiriyor bence şu an. Allah'ın kaplumbağası koşamıyor abi. Koşamıyor ya. Yani koşamayan bir Gomis izliyoruz. Yani eski Gomis yok. Galatasaray'da bir sezon daha oynamıştı hatırlarsınız. 2018 ya da 19 olması lazım. 2018 büyük ihtimal. Bir sene daha oynamıştı. Mükemmeldi. Ama şu an abi adam koşamıyor ya. İnanılmaz bir ağırlığı var. Bakalım PES'te biraz hızlı. 75 hız 73 hızlanması gibi bir şey var. Bakalım PES'te nasılmış onu da öğreneceğiz. Maçımızı oynayalım bakalım. Keyifli bir mücadele olacaktır. Gomis hat-trick yapar. Görürsünüz. Haydi bismillah dedik. Mbappe'nin vuruşuyla maça başladık. Beckham. Cruyff. Şimdi Cruyff çek topu. Lizar Patrick Vieira. Abi gol sandım var ya. Oğlum o nasıl şut? Gol olsaydı bu arada felaket bir şey olurdu. Abi acayip bir şey olurdu. Deneyeceğim ama. Böyle deneyeceğiz şutlar. Biliyorsunuz ki Beckham'la bir tane saplamışlığımız var. Gomis'i çok yormayalım abi. Vieira ile ortayı tutalım yeter. Şimdi Beckham şöyle evet oraya attı. Maldini, Cruyff aldık topu güzel. Ama çok kolay kaptırdık be. Salah şimdi gitti. Verdi pasını Dest. Vieira kesti orada. Attık güzel. Lizarazu harika. Beckham çok iyi. Gomis bıraktı şimdi. Cruyff'tan tekrar Beckham'a. Beckham çekti. Yine çekti. Şimdi Lizarazu. Açtık ortamızı. O da indirdi. Hadi be. Zaten Mbappe gelmedi. Vuramayacaktık. Pası da verdim. Vieira ile atarım diye Gomis'le ama olmadı. Çok güzel gördü. Şimdi Robson şöyle koşturalım Robson'u. Cruyff'le içeriye girip vuracaktır. Ben var ya orada kaymadım. Kendi kaydı valla. Gomis verdi pasını şimdi. Mbappe bıraktı. Beckham'dan Gomis'e doğru bir pas. Gomis çekti. Gomis. Gomis. Casillas. Hadi bakalım. Robson şurayı tutarsan çok güzel olacak. Çok kolay ver kaç. Aldık. Vallahi aldık. Şimdi şurayı gördüm. Güzel. Gomis indirirsin. Güzel. Mbappe çok iyi. Cruyff harika ama bir tık geç kaldık.
Şimdi Cruyff nereye atacak? Yukarı atacak. Aynen öyle. Oradan geri atacak. Dest ne yapacak? Kaptıracak. Aynen John Wayne. Kaleye kaleye. Neyse sıkıntı yok. Aldık mı aldık aga. Salih bıraktı şimdi. Robson'un önüne doğru güzel güzel gitti. Mbappe bıraktı şimdi. Cruyff bıraktık Gomis'e. Gomis. Gomis. Bafetimbi Gomis. 1-0 oldu. Lan keşke sevinç yapsaydık. Acaba Galatasaray sevincini yapıyor mu ya? Keşke yapsaydık lan. Niye yapmadık? Atalım. Belki bir daha atarsak yaparız. Şimdi Embo bırak. Şimdi Rijkaard olmadı. Patrick Vieira. Robson bıraktı şimdi. Patrick Vieira. Ya Vieira ile vurasım geliyor oralardan. Dest bizi pazara gönderdi. Güzel. İntikamımızı alırız. Sıkıntı yok. Bergkamp ağır bir oyuncu abi. Önünü kesersek alırız. Aynen öyle. Çok ağır Bergkamp. O yüzden kolay oldu. Şimdi Mbappe erken verdik. Mbappe pası verdi. 20 metre ileri gitti. O yüzden kaçamadı salak. Şuraya atacak biliyordum. Ama işte bizimkiler orada bir salaklık yapacak ki. 1-0 bitti ilk yarı, sıkıntı yok abi. İkinci yarı atacağız. İnanıyorum. 84 isabetli pas yüzdemiz var. Güzel. Belki ikinci maçı da yaparız eğer güzel olursa. Haydi bismillah. Cruyff'un vuruşuyla başlayacağız. Van Dijk. Dest olmadı. Şöyle Cruyff ortayı tutalım. Vieira sen al ortayı. Salah alırız, Salah'tan alamadık. Tamam sıkıntı yok. Bergkamp'dan tut. Beckenbauer ya. Bugün çok iyi defans yaptık valla. Şimdi Rijkaard şuraya atacaksın. Cruyff. Şimdi gördü Cruyff. Lizarazu tutun önünü. Kaleci Oliver Kahn. Riske sokmadı hiç bizi. Çok iyi oldu. Gomis. Harika. Cruyff. Çok iyi. Tekrar Gomis. Hadi be Cruyff. O topu alsan gol. At. Lan vurmadım ki. Ver Gomis. Çok iyisin. Git. Ulan var ya ne kadar şanslı. Lan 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 Beckham. Alırdık alamadık. Şimdi o zaman şöyle şunun önünü kapatalım derken zaten top bizde mi? Çıktı ya. Neyse sıkıntı yok. Biraz gol açısından kısır geçiyor ama bir şeyler olacak inanıyorum abi. Mbappe bırak. Gomis. Gidersin lan. Gomis gidiyor. Buffet. Buffet Timbi. Gomis. Buffet Timbi Gomis. Ya yine sevinç yapmadık. Allah kahretsin ya. İki gol de Gomis'ten yedi. Ben Gomis'i asla çıkarmam ama Ronaldinho'yu koyalım. Sola da abi Ronaldo'yu koyalım ya harbiden. Öyle yapalım. Gomis'i asla çıkarmam. Ölse de çıkarmam. Hat-trick'imizi yapacağız Gomis'le. Başlığı çıkartacağız.
Hoşuma gitti abi Gomis. Fena değil. Bitiriciliği iyi zaten. Ofansif farkındalığı da iyi. Güzel kaçıyor. Bakalım inşallah. Ya var ya şöyle Gomis'in mor kartı falan gelse iş yapacak gibi oyunda. Zaten normal kartı da hızlı. Çok kötü değil. Salih aldı topu, güzel. Şuraya veremezsin. Kapattı önümüzü. Sıkıntı yok. Şuraya at. Hiç riske girmeyelim. Güzel top. Şimdi şuraya. Harika. Çok iyi. Bir tık hata yaptık. Sıkıntı yok. Lizarazu aldı topu. Şimdi şuraya gördük. Vieira harika pas. Robson bekledik bek adamının gitmesini. Çok iyi pas. Kocaman bir boşluk var Salih'in önünde. O boşluğu da bok gibi değerlendirdik. Helal olsun bize. Ya Ronaldinho. Ben mi yaptım? Ronaldo öyle ölü yaprak. Ronaldo öyle ölü yaprak. Gomis'te var mıdır? Yoktur yoktur. Gomis'te yoktur. Ben mi yaptım? İnanıyorum abi. Ronaldo'ya bir tane ölü yaprak atacağız videonun birinde de. Ne zaman bakalım. Haydi bismillah. Şöyle kapat abi. Messi bıraktı pasını şimdi. Son orta da açabilir. Dışarıya da verebilir. Dışarıya verdi, alırız. Ama onu alamayız. Onu alamayız abi. Messi onu atar. O kimin kafasıysa öpüyorum alnından. Beckham atar. Yaladı. Oradan var ya sağ sol değil. Düz vuracaksın. Bence öyle. Lan oğlum. Ne oluyor ya? Oyun ne oluyor? Evet başladık tekrardan. Bir gitti geldi rakip. Ya bakta kaldı ya. Tıklıyorum 50 saat sonra işliyor. Bu yüzden bir şey yapamıyorum şu an. Aynen. Geç işliyor. Durdurdun geldin, ne yaptın kanka ya? Vallahi ne yaptın ya? Durdurdu geldi bir bok yedi ama. Bende gecikme var, onda yok bu arada yani. Öyle değişik bir durum da var. Benim internetim iyi yani şu an. Bir sıkıntı da yok ama. Hakikaten yazık ya. 80. dakikadan sonra gerçekten hile yapıyorsan bak. Bende geç işliyor, onda tıkır tıkır. Görüyorsun değil mi? Vurur. Geldi mi geri? Gelmedi mi? Maldini vur abi ya, vur. Oynanmaz bununla derken Ronaldo. Ulan asistimizi yedin ya. Tamam geldi, bizde de geldi. Gecikme yok şu an. Hile yapmıyor da olabilirmiş. Günahını aldıysak Allah affetsin. <laughs> Diyecek bir şey de yok. Ver şimdi. Taç. Ya 90 artı 3 var ya, bitmeden bir tane Gomis'le araya sıkıştırabilmemiz lazım ya. 2 gol böyle bitmemeli ya.
At. Çok iyi be. Vallahi çok iyi. Hat-trick. GOMİS ilk maçında hat-trick. Bu kadar basit ya. Evet abi, maç bitiyor dedi. Bakalım sonuç ne olacak? Kazandık yüksek ihtimal yani rakibin çünkü hilelik bir durumu yoktu. Öyle yani gecikme vardı bir ara ama tekrar tekrar aynen işte siz de anladınız işte.